Tekirdağ Doğa Sporları ve Havacılık Kulübü üyeleri Sivas'ın Suşehri semalarında motorlu yamaç paraşütü gösterisi düzenledi. Gösteriyi izleyenlerse cep telefonlarıyla anı ölümsüzleştirmeyi ihmal etmediler.
Sivas Suşehri'nde motorlu yamaç paraşütü gösterisi. Gösteriyi düzenleyenlerse Tekirdağ Doğa Sporları ve Havacılık Kulübü üyeleri Hamza Algül ve Selçuk Fedakar Türk.
Biraz keyif alayım diyor demek ki.
Hamza Algül, aslen Suşehirli olduğunun altını çizerek şunları söyledi.
Memleketimizin tüm dağlarını, ovalarını, e, ırmaklarını, <laughs> efendime söyleyeyim barajlarını havadan görüntülemek için e, kasabalarında, köylerinde bizler e, yamaç paraşütü pilotları olarak ve paramotor pilotları olarak paramotorlarımızla e, Tekirdağ'dan kalkıp e, memleketimize geldik. Bütün bölgenin hava fotoğraflarını, hava videolarını, dağlarını, denizlerini, da, karalarını, her tarafını çektik.
İkili Suşehri semalarında yaptıkları gösterilerin ardından Suşehri Belediyesi'ne ait Kılıçkaya Barajı sosyal tesislerine iniş yaptı.
İnecek. İyi iyi iyi. iyi.
Yaklaşık otuz dakikalık yamaç paraşütü gösterisini izleyen vatandaşlar ve çocuklar bu anı telefonlarının kameralarına kaydetti.